Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Monster Legends diye bir oyun oynayacağız. Oyunumuzun olayı bu şeyleri, yaratıkları seviye atlatıp evrimleştirmek ve onlarla kapışmak. Hani ben zaten bir süre oynadım, baktım oyuna. Bayağı baktım daha doğrusu, geliştim. Güzel. Hani bayağı videosu çekilecek, seri yapılacak bir oyun. Bunlar çiftleşmiş de yumurtayı alamıyoruz çünkü kuluçka yeri dolu. Klasik. Mavi kertenkele kuyruğu ne lan? Dönem mağazası mı? Onun tövbe. Ne veriyorsun amına koyayım? Bu ne? Oyununa sokayım. Bu ne? Haydi bismillah. Ağaç sandık. <laughs> Bu kadarcık mı verdin? Devamı yok mu kanka? Oh my god. Gel buraya lan, seviye atlıyorsun oğlum. Allah. Dın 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 dın. Ateş taşı. Ateş taşı, ateş taşı. Efso reis. Hangisini yapayım lan? Bunu yapayım. Bizde yiyecek bok oğlum. Yiyecek sıçtım az önce. Hop. Eriyen kürk. <laughs> Demekler eriyen kürkü siktir. Toprak tapınağına sıçayım. Lan ben boş boşuna mı yaptım bu ateş tapınağını? Neyse. Binalar. Torpak tapınağı. Torpak. Torpak onun 3000. Neyse bizde para bok. Bir saat sonra hazırdır beyler. Aga buga. Seviye atlaga. Para bokka. İnşallah seviye. Tez zamanda. Amin ya Rabbi. Tipe bak lan, tipine sıçayım. Sen aynı oldun hala. Ablar havli. Şimdi kime yükselteyim? Firesaur yapayım mı lan? Aynen Fire Vesta yapayım. Firesaur. Yarasın canım benim. Alfa erkek. Nasıl sıçayım seni? Oha çok güzel oldu lan. Havli. Level 8 de yaptık. İşte pençene sok. Tövbe tövbe.
Abim. Bismillah der ve boss'a saldırırım. Dövüş. Ben burada son şeyin boss'undayım. Bu haritanın. Hadi bismillah. Onlar Fire Kong. Ya ben de Fire Kong'um. Ama benimkiler daha üstün bir kere, tamam mı? Adam olacaksınız. Ya oha. 81. Bak killa. Zıbıps. Tak aparkat uppercut. Tarzan aykırıcı mı? Tıps. İndirirler adam oğlum. Taş asana sıçayım. Felç edildi. Felç etti öküz. Oha ama. Oha. Hayvan. Aynı vuruyor yine. Aynı hareketler. Evrimleştin o kadar lan goril. Göm... Çüş ama be. Çüş ya. Malsın oğlum sen. Hakikaten malsın. Ya Allah. Hangisine koyayım, buna koyayım gitsin. İstesin gitsin. Ana saldırıyor herif. Çamur tokadını geç ağırmış da. Hadi be sersemletirsin be abim be. Vallahi sersemletti lan. Nasıl? Bir dakika, iyi geldim yalnız boss'a. Abim. Ona vur. Ay malsın çünkü sen. Hakiki mal oğlum bu. Hadi be abi be. Spencer darbesi az vuruyor herif be. Hadi be başarırız be. Hadi be. Alırız be. Malsın. Oğlum be.
Budur be. O ne lan? Git. Zindandan sokayım. Ya yürü git. Çok oyunculuymuş. Şimdi dene hadi. Tabii ki de. <laughs> Başka ne koyabilirim oğlum? Kanalın adını koyuyorum, daha ne yapayım? Hatta YT yapayım sonunda. YT. <laughs> Sonuna ekle Soldier YT. Fuck. Wait, what? SS. Soldier YT. Tamam. Bas git. Ya yürü git. Adamlar beni harcarlar lan orada. Prim pit o konuşamadım. Bu ne lan? Oha. Oha. Lord Mamut ve Mamut adam. Mamut adam. Primogenius. Dikkat. Vay amına koyayım. Vay amk. Güncellemeniz. Git. Özelleştirme. Tez zamanda ekleyecek inşallah. Fire Kong yok mu lan? Var. Ben goril olacağım. Aa, hep seviye atlatılabiliyor mu aga? He. Aa, siktir. O çiftlik. Shit. Şunu beslek mi lan? Tikaya West onanın amı.
Çünkü ateş tapınağı yaptım. Doğru. Daha ne yapayım? Biraz daha battle atayım. Primigenius. Primigenius. Amogus. Nam tam nam nam nam. Nananam. Hazır, hazır yeni oyun modu açtık. Zindanlar ne amına koyayım? Çoklu ödül diyor, bir dakika. Ya Allah. Dövüş. Rydex ne lan? Yuvarlakla kapışıyorum. Şuş. O ne lan? Tiplere, bunlar ne oğlum? Tiplere bak. Oho. Aa. Geber bakayım sen. Biraderim yavaş. Biraderim. Gel gel. Bunu koyacağım ama.
Pikachu.
Ay senin anlamına sokayım. Yendik. Aga buga yendik ga. Ödül mü? Oha. Her türlü yemek. Yemek. Bra. Buradaki amaç yemek kasmak herhalde, aynen. Zindanlarda yemek kasıyorsunuz. Neyse arkadaşlar, o zaman videoyu bitireyim ben. Daha bir yapacağımız bir şey kalmadı. Devamı gelir. Bunun net gelir. Ben daha devamını atarım bunun. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bir şey görüyorum zannettim de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.